Adnan Oktar'ın inanılmaz lüks bir hayatı var. Çok para harcıyor. Kıyafetleri özel dikiliyor, hep markalar alınıyor ve çok para harcıyor. Yani inanılmaz konforlu bir hayatı var. Ve o kadınların hepsinin aynı olmasının da bir hikayesi var. Çünkü Adnan Oktar gençliğinde Ankara'da bir pavyonda bir kadını beğendiği söyleniyor. İddia o ve herkesi de o kadına benzetmeye çalıştığı. Zaten hep aynı prototip. Doktorları ayrı, bunların estetiklerini yapan kişi ayrı. Sürekli zührevi hastalıklarda muayene ediliyorlar. Onlar da el altından yapılıyor vesaire vesaire. İçeriden çıkan silahlar o gün polisin söylediği şuydu. Yani bizde bile bu silahlardan yok.